Bu videoda egzamayı yani dermatiti doğal yollarla nasıl iyileştireceğinizi anlatacağım. Genelde steroid tedavisi önerilir ancak bunun birçok potansiyel yan etkisi bulunmaktadır. Bu nedenle doğal alternatiflere bir göz atacağız. Bu tür konular ile ilgileniyorsanız kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yetersiz beslenme, genetik problemler gibi nedenlerle vücudunuz esansiyel yağ asitlerini cildinizin düzgün çalışması için gerekli olan forma dönüştüremez ve kuru bir cildiniz olur. Cildinizdeki yağ bezleri gerektiği gibi yağ salgılayamaz ve cildinize kan akışı ile ilgili problem yaşarsınız. Yaralarınız daha geç iyileşir ve iltihaplanmalar gözlemlenebilir. Egzamaya neden olan sadece tek gen vardır. Bunu bilmiyorsanız problemi çözmeniz mümkün olmayacaktır. Bilmelisiniz ki egzama ile yaşamak zorunda değilsiniz. Egzamayı çözmeniz için GLA denen bir şey almanız gerekmektedir ve siyah frenk üzümü çekirdeği yağı en yüksek GLA'ya sahiptir. İkinci en yüksek GLA'ya sahip şey ise çuha çiçeği yağıdır. Eğer egzamanız var ise siyah frenk üzümü çekirdeği yağını kesinlikle öneririm. Bu iltihaplanmayı da önleyen bir yağdır. 5-6 damla elinize damlatın ve ısıtmak için ellerinizi birbirine sürtün. Daha sonra problemli bölgeye uygulayın. Diğer bir yöntem ise birkaç damla suya damlatarak içmektir. Egzamaya ayrıca salisilat duyarlılığı da neden olabilir. Bu tür bir alerjiniz olup olmadığını anlamak için bir hafta kadar bu sayacağım besinlerden kaçınmayı deneyebilirsiniz. Acı biber, tarçın, köri, kekik, ada çayı, zerdeçal, karabiber, fesleğen, zencefil, muskat, brokoli, salatalık, ıspanak, kabak, tatlı patates, konserve domates, turp, kabak, kahve, şarap, bira, çam fıstığı, yer fıstığı, Antep fıstığı ve badem. Tabi aspirinin ana bileşeninin salisilat asit olduğunu da hatırlatmak isterim. Sağlıklı günler dilerim.